Tüm Türk bankalarına paranızı ücretsiz yatırın. Tüm B U S D çiftlerinde sıfır komisyon ile işlem yapın. U S D C, T U S D, B U S D stabil coinlerde komisyon sıfır. Ayrıca B U S D Türk lirasında da komisyon sıfır. Yani Türk liranızı Binance T R'ye gönder ve komisyonsuz B U S D'ye çevirip hemen tüm coinlerde B U S D ile komisyonsuz al sata başla. Görüyorsunuz, tam da videonun başlığında söylediğimiz gibi Binance'de her şey sıfırlandı. Herkese selam. Kolay kolay her borsada bulamayacağınız bu önemli fırsatı kaçırmamak, yüksek hacimli paritelerde onlarca altcoin ile işlem yapmak için paranızı Binance T R'ye taşımanın tam zamanı. Bu videoda sizlerle Binance Türkiye borsasının kullanımının ne kadar kolay olduğunu ve sayısız avantajlarını anlatacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız her türlü kazanç fırsatından en erken siz haberdar olursunuz. Hemen ilk adımımızla başlıyoruz. Binance T R'ye kayıt. Videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş linkten kayıt olarak Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki linke bastığınızda karşınıza bu sayfa gelecek. Burada yapacağınız işlem elektronik posta adresi ve telefon numaranızı girdikten sonra güçlü bir şifre belirlemek, daha sonrasında kişisel bilgilerinizi girmek. Referans kimliği numarasında ise C sekiz B ile başlayan numaranın olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Daha sonra buradaki kutucuğu onaylıyoruz ve hesap oluştur tuşuna bastıktan sonra bize gelen e-mail kontrolünü ve telefon numarasındaki şifreleri girerek hesabımızı oluşturuyoruz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra bu sayfa sizi karşılayacak. Hemen bu sayfayı da sizlere anlatalım. Bu kısımdan, yani soldaki kısımdan piyasa, borsa, yatırma, çekme, kolay al sat gibi bölümleri görebilirsiniz. Sağ kısma geldiğinizde cüzdanınızdaki işlemleri ve cüzdanınıza ulaşabilirsiniz. Emirler kısmından da açık emir ve geçmiş emirlerinizi görebilirsiniz. Şu bölüme geldiğinizde ise güvenlik ve referans, A P I yönetimi gibi diğer işlemlerin hepsine ulaşabileceğiniz alan. Sağ kısımdaki kısma da bastığınızda buradan para biriminizi ve dilinizi de istediğiniz dile ve para birimine çevirebiliyorsunuz. Hemen para yatırma işlemlerine gelelim. Burada cüzdan kısmına geliyorsunuz ve yatırma seçeneğini seçiyorsunuz. Burada iki tür yatırma var. Hem birincisi hem ikincisini göstereceğiz. T R yani banka transferiyle yatırma. Burada gördüğünüz bankalardan birine ya da diğer bankalar seçeneğini işaretleyerek E F T ile normal bildiğiniz bankadan para gönderir gibi gönderebiliyorsunuz. Hemen bir tanesini örneğini gösterelim. Mesela burada bastık diğer bankalara. Hemen burada hesap adını görüyoruz. Altta da I B A N numarasını. Hesap adını ve I B A N numarasını kopyalayıp ondan sonra kendi bankamıza gidiyoruz. Ve orada herhangi bir para transferi yapar gibi buraya para transferini yapıyoruz. Para transferini yaptıktan sonra yaklaşık üç dört dakika içerisinde hesabınıza para geçiyor. Biraz önce sizle birlikte gösterdiğimde ben para transferini gerçekleştirdim ve şu an hesabıma geçti. Şimdi ikinci para yatırma yöntemini de hemen gösterelim. İster cüzdanın kısmından yatırma seçeneğine, isterseniz de bu soldaki menüden yatırma seçeneğine basıyoruz.
Ve kripto ile para transferi kısmına geçiyoruz. Bu bölüme geldiğinizde istediğiniz herhangi bir borsadan buraya kripto para gönderebilirsiniz. Örnek olması açısından U S D T'yi seçtim. Burada istediğiniz Ethereum, Binance ağı, Solana, Tron ağından buraya U S D T gönderebileceğinizi söylüyor size. Örnek olması için hemen Binance ağını seçiyorum ve gördüğünüz gibi şurada bana bir adres verdi. Bu adresi kopyalıyorum. Göndermek istediğim borsaya gidiyorum. Aynı ağı seçiyorum ve buradaki adresi oraya yapıştırıp çekme kısmına bastığınızda hemen buraya kripto paralarınızı aktarılmış oluyor. Para yatırma işlemlerini hem Türk lirası ile hem kripto parayla sizlere gösterdik. Para çekme işlemleri için de cüzdan kısmına gelip çekme işlemini yapıyorsunuz. İster kriptoyla ister Türk lirası olarak çekebilirsiniz. Türk lirası olarak bankanıza çekerken farklı bir kampanyayı da size hemen belirtelim. Şu an Binance Türkiye'de paranızı bankaya çekmek için herhangi bir komisyon ücreti de ödemiyorsunuz. Yapmanız gereken işlemler çok basit. Burada I B A N adresinizi yazıp çekmek istediğiniz miktarı yazdıktan sonra onaylıyorsunuz. Ama burada unutmamanız gereken önemli bir nokta var. Banka hesabınızda Binance Türkiye hesabınızın aynı şahsa ait olması lazım. Yani adınız soyadınız açılmış bir banka hesabınıza buradaki paranızı çekebilirsiniz. Bunu da unutmadan hatırlatalım. Para yatırma ve çekme işlemlerini anlattıktan sonra hemen diğer adıma geçelim. Bunun için sağdaki menüye geliyoruz ve burada kimlik doğrulaması limitler kısmına geliyoruz. Burada yapmanız gereken şey kimliğinizin doğrulanması. Bunun için seviye birde kimliğinizin ön ve arka yüzünü buraya fotoğrafını yükleyerek Binance'e gönderiyorsunuz. Seviye iki doğrulamada ise selfie'nizi çekerek buraya gene yüklüyorsunuz ve bu şekilde seviye ikiye kadar doğrulamanızı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Seviye üç durumunda ise daha kişisel bilgileriniz olan adres doğrulamanızı da gerçekleştirdiğinizde tüm doğrulamaları yapmış oluyorsunuz. Bu neden önemli? Çünkü K Y C doğrulamanızı yapmadığınız zaman para yatırma ve çekme limitleriniz çok daha düşük seviyelerde kalacak ve bu nedenle işlemlerinizde zorlanabilirsiniz. Ayrıca güvenlik seviyesini arttırmak ve K Y C'nizi yapmak sizin burada karşılaşabileceğiniz problemlerde müşteri hizmetlerinizde, iletişiminizde daha da kolaylık sağlayacaktır. Şimdi geldik diğer önemli bir adım olan güvenlik adımına. Gene aynı menüye geliyoruz ve güvenlik adımını seçiyoruz. İsterseniz soldaki menüden de hesap güvenliği kısmına geçebilirsiniz. Burada da Google Authentication'ınızı, S M S doğrulamanızı, e-posta doğrulamanız gibi bütün güvenlik adımlarını aktif etmeniz hesabınızın daha güvenli hale gelmesini sağlar. Şimdi güvenlik ve K Y C'yi de doğrulamasını yaptıktan sonra artık borsada spot işlem nasıl yapılıyor hemen ona bakalım. Şimdi geldik borsada alım satım işlemlerini nasıl gerçekleştireceğimizi. Buradaki borsa sekmesine basıyoruz. Bastıktan sonra isterseniz buradan istediğiniz kripto parayı arayarak bulabilirsiniz. Ben örnek olması için Bitcoin Türk Lirası paritesine geçiyorum.
Daha sonrasında yapmam gereken alım ve satım da şu. Limit, piyasa emirleri. Limit emri hemen kısaca size özetleyelim. Sizin seçtiğiniz kripto para yazdığınız fiyata geldiği zaman alımı gerçekleştiren türdür. İkincisi ise piyasa emri. Burada ise piyasada anlık hangi fiyattan işlem görüyorsa o fiyattan alımı gerçekleştirir. Hızlı olması açısından ben piyasa emrinden buradan isterseniz paranızın yüzdesi kadar da işlem yapabilirsiniz veya buraya girmek istediğiniz miktar kadar da işlem yapabilirsiniz. Yani iki yüz elli liralık ben Bitcoin'i piyasa fiyatından satın al dediğim vakit işlemi anında gerçekleştirir. Limit fiyattan verirsem fiyat o seviyeye gelene kadar açık emir olarak durur. Buraya kendi belirlediğim fiyatı yazıyorum. üç yüz elli bir binden yüzde yirmi beşini satın al dedim. Ve burada gördüğünüz gibi işlemi şu an açık olarak pozisyonda tutuyor. Ne zaman ki üç yüz elli bir bin liraya gelir Bitcoin, o zaman benim alım işlemim gerçekleşmiş olur. Hemen sağdaki kısımdan da iptal et diyerek isterseniz açık emirlerinizi iptal edebiliyorsunuz. Diğer bir işlemi de hemen size gösterelim. İsterseniz Türk liranızı B U S D'ye çevirip oradan da farklı borsalara ya da Binance Global'e taşıyabilirsiniz ki daha sonrasında buradan Binance Global'e ücretsiz transferi de gösterelim. Hemen buraya geliyorum. Piyasa emrinden yüzde yirmi beş ile B U S D al diyorum bana. Ve işlemi gerçekleştirdi. Hemen cüzdanıma dönüyorum. Bakiyelerimi görmek istediğimde gördüğünüz gibi belli bir miktar Bitcoin aldım. Bir miktar B U S D aldım. Şimdi de B U S D ile işlem yapalım. Gene borsa sekmesine gidiyorum ve B U S D paritesinde olanları şu sağdaki sekmeye basıp görebiliyorum. Buradan herhangi bir istediğinizi B U S D ile alabilirsiniz. Hatta sizin için burada da cake alalım. Burada gene alttaki limit veya piyasayı kullanarak piyasadan yüzde ellisiyle cake satın al diyorum. Ve işlemi gerçekleştirdi. Ben B U S D ile de herhangi bir komisyon ücreti ödemeden kripto para alışverişimi gerçekleştirdim. Çünkü size hemen başka bir kampanyayı daha gösterelim. Binance Türkiye ikinci yılına özel çok güzel bir kampanya başlattı. Şu an alım satımlarda komisyon yok. Bankaya paranızı çekmek istediğinizde komisyon yok. Artı üzerine de iki Bitcoin'lik bir yarışma başlattılar ve ikinci yıla özel iki kişiye iki Bitcoin kazandıracak şekilde kampanyalarını devam ediyorlar. Yani şu an Binance Türkiye'ye işlemlerinizi taşıdığınızda bu ödül havuzuna da katılma şansına sahip olacaksınız. Binance Türkiye'nin ikinci yaşına özel bu kampanyadan da faydalanabilirsiniz diyelim ve diğer bir adım olarak Binance Global'e ücretsiz olarak nasıl kripto paralarınızı transfer edeceğinizi de gösterelim. Bunun için yine cüzdan sekmesine geliyorum. Bakiyeler kısmına basıyorum ve bastıktan sonra şurada soldaki menüde Binance'e transfer diyor. Burada Binance Türkiye adresinizden Binance Global adresinize herhangi bir ücret ödemeden burada gördüğünüz kripto paraların hepsini taşıyabiliyorsunuz. Örnek olması için B U S D'yi seçip göndermek istediğiniz miktarı seçtiğinizde onayla dediğinizde Binance Türkiye ile Binance hesabınızı bağlamış olmanız gerekiyor. Bunu rahatlıkla buradan bağlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında onaylaya bastığınız anda Binance Türkiye'deki hesabınızdaki kripto paranızı Binance Global hesabınıza rahat bir şekilde hiçbir komisyon ücreti ödemeden taşıyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Binance Türkiye'yi kullanmak oldukça kolay ve bunun dışında da herhangi bir komisyon ücreti ödemediğiniz için şu an oldukça karlı durumda. Ayrıca ikinci yaşına özel ödül kampanyasına da katılmak şu anki piyasa koşullarında oldukça avantajlı görünüyor. Tekrardan hatırlatalım. Binance Türkiye'ye kayıt olmak için videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş linkten kayıt olarak Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden de yararlanabilirsiniz. Ayrıca bu video Binance Türkiye'nin eğitim videosudur ve hiçbir yatırım tavsiyesi de içermemektedir. Piyasa analizleri, altcoin proje incelemeleri, airdrop ve tüm karlı ön satış fırsatlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, Twitter ve Telegram gibi sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.